Merhabalar, yeni bir ürünle yine hep beraberiz. Bugün sizinle birlikte Bürüksel lahanası pişireceğiz. Ee, bunun için gerekli olan malzeme yarım kilo kadar Bürüksel lahanası, iki yüz iki yüz elli gram kadar e, dana kıyma, küçük bir patates, küçük bir havuç, küçük bir soğan, tuz ve karabiber. Bu benim kendime özgü tarifim. Bu şekilde Bürüksel lahanasının acı tadını e, giderip daha lezzetli hale e, getirdiğimi düşünüyorum. O yüzden bu tarifi sizinle paylaşmak istedim. İlk önce Bürüksel lahanalarımızı temizlemekten başlayalım. Dışındaki kabuğunu soyuyorum. Birer tane alıyorum. Arkasındaki sert kısmı da kesiyorum. Çok derin kesmeyin. Yaprakları açılır. Siz bunu isterseniz ortadan ikiye de bölebilirsiniz ama ben bu şekilde kullanacağım. Sonra bunları yıkayacağım ve acı tadını almak için haşlayacağım. Bürüksel lahanalarımızı temizledik. Patatesimizi soyduk. Şimdi havucumuzu da soyalım. Soğanımız zaten temiz. Şimdi bunları yıkayalım. Yıkadık, temizledik. Şu görüntünün güzelliğine bakın. Renk cümbüşü ve besin deposu resmen. Ee, herkes çok bilmez, çok sevmez ama çok lezzetlidir. Şu anda da tam zamanı. Şimdi yapmamız gereken Bürüksel lahanalarımızı tenceremize almak. Onları üç dakika haşlayacağım. Haşladığım suyu dökeceğim. Çok fazla haşlamıyoruz. Besin değeri düşer. Ee, burada haşlamamızın amacı da e, Bürüksel lahanasının acı tadından kurtulmak. Evet, soğuk su koydum. Bürüksel lahanalarını koydum. Şimdi ocağımı açıyorum. Bürüksel lahanalarını üç dakika haşlayacağım. Şimdi sıra geldi kıymamızın içine bir miktar tuz, bir miktar da karabiber koyarak onu lezzetlendirmek. Elimle yoğuruyorum güzelce. Siz isterseniz kırmızı pul biber de koyabilirsiniz. Tuz ve karabiber bence yetiyor. Güzelce yoğurduktan sonra da onları Şu şekilde küçük küçük yuvarlıyorum. Bürüksel lahanalarına benzetiyorum. Evet, üç dakika oldu. Bürüksel lahanalarını üç dakika haşladım. Acı suyunu bıraktılar. Şimdi ocağımı kapatıp onları soğuk suyla tekrar durulayacağım. Evet, Bürüksel lahanalarımızı yıkadık. Soğuk suda güzelce duruladık. Köftelerimizi top top yaptık. Şimdi artık bunların hepsini birleştirmeye geldi sıra. Şimdi havucumuzu, patatesimizi ve soğanımızı doğrayacağız. İnce ince, küçük küçük doğrayalım. Patatesimizi de küp küp doğrayacağız. Çok da ufak olmasına gerek yok. Şu şekilde. Soğanımızı da şöyle yarım ay şeklinde doğrayabiliriz. Büyük sevmiyorsak da ortadan da bölebiliriz. Şimdi tenceremize bir miktar yağ alıp bunları birleştireceğiz. Evet, tenceremize yağımızı koyduk. Ocağımızın altını açıyoruz. Yağımız biraz ısındıktan sonra doğramış olduğumuz soğan, havuç ve patatesimizi yağımızın içine sırasıyla koyuyoruz. İlk önce soğanlar. Soğanlar hafif pembeleştikten sonra da havuçları koyacağız. Evet, soğanımızı, havucumuzu ve patatesimizi tenceremize aldık. Onları biraz kavurduk. Şimdi köftelerimizi mühürleyeceğiz. Onları atalım. Evet, köftelerim güzelce mühürlendi. Lezzetini ve yağını bıraktı. Havuçlar ve patatesler de güzelce kavruldu. Şimdi yemeğimin biraz daha lezzetlenmesi için bir kaşık domates salçasını ılık suda püre haline getirdim. Ondan koyuyorum. Bununla da çeviriyorum.
Harika bir sos oldu. Köfteler içine çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Şimdi kabuklarını soyduğum, üç dakika haşladığım Bürüksel lahanalarımı yemeğimin içine ekliyorum. Tekrar karıştıralım. Bu noktada isterseniz biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. Ama benim salçam biraz tuzlu olduğu için ben tekrar tuz ilavesi yapmayacağım. Şimdi yemeğim yarı yarıya pişmiş olduğu için kettle'da kaynattığım sıcak sudan yemeğime ekliyorum. İçine koyduğum su miktarı koyduğum ürünleri geçmeyecek kadar olmalı. Sebze ve et yemeklerinde bu böyle. Yoksa yemeğiniz çok sulu olur. Patates aynı zamanda kıvam verecek. Aynı zamanda lezzet verecek. Havuç ve et de Bürüksel lahanalarının besin değerini arttıracak. Çok güzel oldu maşallah. Şimdi tam pişirmeye geçiyoruz. İlk önce böyle yüksek ateşte kaynatıyoruz. Yemek kaynamaya başladıktan sonra da tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızın altını tam kısıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş demlenerek pişmesini sağlıyoruz.